Beylikdüzü Belediyesi'nin yaptığı bu tür istihdam programları çok memnun ediyor bizi, çok mutluyuz.
Çok hoşuma gitti. Duydum da koşarak geldim. Beylikdüzü'nün özellikle kadınlara yönelik bu girişimlerinden çok memnunum.
İş arayışım sürecinde en büyük desteği B K M'dan gördüm.
C V'niz ve mülakat sizin kimliğiniz. Oraya doğru bizim için de güzel olan şeyleri yazmalıyız.
Beylikdüzü Belediyesi'nin verdiği bu hizmetten fazlasıyla yararlandım. Bundan önce çalıştığım işi de Beylikdüzü Belediyesi'nin açmış olduğu siteden takip ederek buldum. Şimdi tekrar bir iş arayışım var. Yine aynı hizmeti almak için buraya geldim. Çok memnun kaldım.
Çok iyi oldu. Birçok işverenle karşılıklı görüşme imkanı bulduk. Beden dili ve mülakatla ilgili eğitim aldık. Görüşmelerde bunun da bize çok büyük katkısı olacağını düşünüyorum.